Şimdi çıktım güzellik merkezindeki randevumdan eve geçiyorum. Evde çünkü bugün temizlik var. O yüzden de uzun bir gün olacak. Ara ara çekmeye çalışacağım tabii ki ama şöyle dönelim eve doğru. Ama fırsat buldukça çekebileceğim. Çünkü yardımcı bir ablamız geliyor. O da çok kameraya çıkmak ister mi emin değilim. Kendisine de bir danışacağım. Ama eğer evet derse onunla birlikte de mutlaka vlogda görüşüyor oluruz. Size onu da tanıştırırım. Evde görüşürüz. Arkadaşlar selam. Herkese günaydın. Bugün 29 Ekim bayağı güzel bir gün. Hızlı başladı benim için gün. 29 Ekim'e bayağı bir boş diye randevu oluşturmuştum. Güzellik salonunda böyle bazı randevularım vardı. Zayıflama, işte G5, MS Slim diye bir şeye giriyorum. Bir de lazere gittim. Koştura koştura eve geri geldim. O yüzden size böyle aşırı fazla şey çekemedim. Bir buradan şimdi bir günaydınlaşmak istedim. Birazdan kahvaltı hazırlayacağım. Orkun arkada kahve makinesi temizliyor. Ses geliyor olabilir. Uyanmadı henüz kendisi. O yüzden çekmiyorum. Şöyle yapıp hemen <laughs> kamerayı geri göstereyim. Tofi, merhaba demek ister misin? Merhaba demek ister misin? Tofi'yi gün içinde illaki görürsünüz. Hoşça kalın. Orkun kahve makinesini temizliyor gördüğünüz gibi. Sabah insanı olmadığı için kameraları sabah gözükmüyor. Değil mi aşkım?
Efendim?
Sabah insan olmadığın için kameralara sabah çıkmıyorsun.
Kesinlikle.
Kahvaltımız hazır. Şöyle domatesli kaşarlı uydurma bir yumurta yaptım. Temel kahvaltılıklar. Bize afiyet olsun.
Bahsettiğim gibi evde temizlik olduğu için ayak altında dolaşmak istemedik. Özellikle Tofi ile temizlik biraz zor olabiliyor. O yüzden kendisini hanımefendiyi dışarı çıkarttık. Hanımefendi değil mi? Hadi bakalım. Haydi. Pıtı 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 pıtı. Çıkıyoruz şimdi. En azından güneşli günlerin tadını çıkartalım Tofiş'le dedik. Bu küçük minnak çocuk ayak altına dolaşınca evde bayağı zor iş yapılıyor. O yüzden kaçırdık onu dışarıya. Görüşürüz.
Springtime.
Selam arkadaşlar. Biz eve geldik. Hızlıca dolapta kabağım vardı. Onu çıkarttım. Kabak yemeği yapacağım zeytinyağlı. Yanına da sütlü brokoli çorbası yapmayı hedefliyorum ama onu ilk defa yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Birlikte göreceğiz. Zaten kesitler paylaşacağım yemekten. Görüşürüz. Şimdi burada kendi yaptığım yoğurt var. Yemeklerimiz hazır. Brokoli çorbasına üşendiğimiz için onu pesto soslu bir makarnaya çevirdik. Kabak da burada. Hadi bakalım, bize afiyet olsun.
Ev yoğurdumun güzel olduğunu Tofi'den anlayabiliriz. <laughs> Gerçekten güzel olmuş. Tofi de şimdi bize teyitleyecek. Tofi? Anneciğim beğendin mi? Bakayım. Bak bana. Oo, sakallarım beyazlamış. Çok tatlısın. Afiyet olsun anneciğim. <laughs> Arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum. Bugünlük bu kadar. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz kanalımıza abone olup bir de beğenme tuşuna basmayı unutmazsanız bizi çok mutlu edersiniz. Video çekmeye devam ediyor olacağız. Mutlaka gelişmemiz için de yorumlara düşüncelerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın.